Günaydın Doktor devam ediyor. Peki kiminle devam edecek?
Evet, sırada göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Ertan Sunay var.
Günaydın Doktor, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk çocuklar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Umarım sizler de iyisinizdir.
Çok teşekkür ederiz. Güzel enerjinizle bize renk kattınız. Teşekkür ediyoruz.
Çok naziksin. Teşekkür ederim.
Hocam iyi görünüyorsunuz ama iyi görünmek kadar iyi görmek de önemli değil mi?
Ne güzel.
Yani sen iyi görüyorsun o zaman hocam. <laughs> Oradan giriş yap.
Oradan bir giriş yapayım dedim.
Evet.
Tamam. Nasıl konuşalım? İyi görmenin ne kadar iyi bir şey olduğunu bahsedelim o zaman.
Ya iyi göremiyorsak?
İyi görmenin tekniklerini anlatın hocam bize.
Evet, göz hekimi gözüyle söylenecek şeyler var elbette. Göz bozukluklarının düzeltilmesiyle ilgili bazı şeyler belki söyleyebilirim.
Evet.
İyi görmenin insanlara mutluluk verdiği, kötü görmenin de insanlara mutsuzluk verdiğini zaten hepimiz biliyoruz.
Mutlaka.
Hastalarla biz temas ettiğimiz zaman konu ne olursa olsun hastaların cümlelerinin arasına bir sıkıştırdığı bir şey var. Klişe gibi dursa da klişe değil bu. Göz bu, başka şeye benzemez.
Değil mi?
Evet doğru.
Türkçe'de yerleşmiş bir klişedir ama içi boş değildir.
Hep söyleriz.
Hakikaten doğrudur. Göz bu, başka şeye benzemez. Görme duyusu insanların üzerine en çok titrediği duyu elbette. Yitirmekten en çok korktukları şey bu duyu. O nedenle görmeyle ilgili her şey insanların ilgisini elbette çekiyor. Göz hekimliği de zaten hastalık tedavileriyle, hastalık olmadan da görme bozukluğunu düzeltme çabalarıyla bu ilgi alanının içerisinde her zaman yer alıyor.
Evet. Oldukça sık mı peki görme bozuklukları? Yani uzağı görme, yakını görme, işte astigmatizm, bir sürü dalı var.
Tabii. Elbette.
Yani bir sürü hastalık çeşidi var aslında.
Tabii yani insanlık arasında çok yaygın ama ırklar arasında da belirli farklarla gene yaygın. Yani Japonya'ya gittiyseniz ya da Japonya ile ilgili bir belgesel izlediğiniz zaman yolda yürüyen, metroya binen insanların yüzde kaçının gözlüklü olduğuna bakarsanız bir fikriniz olur. Yaklaşık olarak oran %98. Japonlarda miyop ve astigmat mesela çok yüksek.
Evet.
Ülkemizde de tabii diğer ülkelerdeki gibi, Avrupa ülkeleri gibi, Orta Asya ülkeleri gibi bir yaygınlık var. Ama gözlük genellikle ihtiyaca binaen kullanılan bir şey olduğu için.
Burada şu soruyu sormak istiyorum hocam.
Hı hı.
Türkiye'de en yaygın göz hastalığı hangisi? Ya da rahatsızlığı diyeyim.
Bir kere olayı şöyle ikiye ayıralım. Göz hastalıkları ve göz kusurları, kırma kusurları. Gözlük,
Yani uzağı görme, yakını görme gibi hastalıklar.
onlara biz aslında hastalık da demiyoruz, biliyor musun? Gözlük gerektiren şeylere biz hastalık demiyoruz. Onlar bir kırma kusurudur, bir kusurdur o.
Evet.
Miyopi,
Göz kusuru.
Göz kusuru.
astigmat, hipermetrop, bunlar bir hastalık değildir. Bunlar kırma kusurudur.
Ayakkabı numarası gibi bir şeydir. Bunun normali anormali de yoktur. Yani 42 numara ayakkabı giyen bir erkek de normaldir. 43 giyen de normaldir.
Yani ayakkabı numarası gibi aslında uzağa görüyor. Bazı gözler daha yakın odaklıyor. Bu bir hastalık değil, bu bir kusurdur diyebiliyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Kişisel bir özelliktir.
Özellikle. Evet.
Önemli olan kişinin gözlük taktığında tam görüp görmemesidir. Gözlüğü taktığı zaman tam görüyorsa o kişinin bir sağlık sorunu yoktur. Gözlüğü takmasına rağmen tam görmüyorsa o zaman bir meselemiz var demektir.
Evet.
En yaygın gözüken göz kusuru da miyopi, daha sonra astigmat, hipermetropi.
Yani uzağa görememe.
Miyopi uzağa görememe, hipermetropi hem uzağa hem yakını bulanık görme.
Evet.
Bir de 40 yaşından sonra hemen hemen herkesin yakalandığı bir olay var. Yakını, okuma mesafesini bulanık görme.
Evet, okuma gözlüğünün edinildiği yaşlar.
Onun adı presbiyopi. Onu hipermetropiyle karıştırırlar, o presbiyopi. Bizim ömrümüz de insanların bu sıkıntısını gidermeye çalışmakla geçiyor.
Ellerinize sağlık diyelim o zaman.
Teşekkür ederim. Evet. Göz hekimliğinin şu anda önemli konularından bir tanesi gözlük takan ama gözlük takmak istemeyen insanların gözlükten kurtulmalarını sağlamak. Bu ya da kontak lens elbette.
Evet, gözlük ya da lens, çünkü hani o da çok ağır bir, yani zor bir durum aslında.
Bizim için aynı anlama geliyor zaten tabii.
Evet.
Bizim için kontak lens takmak veya gözlük takmak aynı şey.
Yani şöyle demek istiyorum. Sabah kalktığında, gözü açtığında herhangi bir şey, bir aparat takmadan dünyayı güzel görmek adına yapılıyor bu işlemler.
Evet. Elbette. Çünkü çağdaş yaşam koşulları insanları buna biraz zorluyor. Örneğin eskiden 40 yaş sonrasında da insanlar yine yakını iyi göremiyordu gözlüksüz ama adamcağızın ya da kadıncağızın hemen hemen tek derdi gazetesini okumaktı, günün bir işlemi. Onun dışında kitapla bir işi varsa, bir dosyayla işi varsa orada sırada takmaktı yakın gözlüğünü ama şimdi cep telefonlarını düşünün. Gözümüzden hiç almıyoruz değil mi? Devamlı bakıyoruz.
Evet.
Düşünün, PC bilgisayar bozmaz.
Gözü bozuyor mu bunlar hocam?
Bozmaz ama yakını sürekli bozmaz.
Yani tabletler, cep telefonları.
Hayır, bozmaz. Ama sürekli yakına bakan bir insan sürekli yakını tabii gözlükle görecek bir kıvamda kalmak istemez. 40 yaş sonrasında birisini düşünün. Uzağı net görüyor ama cep telefonunu her aldığında eline yakın gözlük takmak zorunda. Yani bu imkansız gibi.
O zaman şey oluyor, şöyle dur bir dakika ben bir bakayım diyor.
Yani.
Cepten bir yerden gözlük çıkıyor. Onlar düşüyor, kırılıyor.
Gerçi çok tatlı oluyorlar. <laughs> Dur dur bakacağım şimdi bir dakika ben de nasıl mesaj yazacağım deyip takıyorlar.
Ama konforu düşürüyor.
Ay ben çok bayılıyorum gerçekten.
Ama hayat konforunu düşürüyor bu, öyle değil mi?
Çok tabii yani neredeyse imkansız hale getiriyor konfor sahibi olmayı. Ama bundan 40 sene öncesini düşün. Cep telefonu yok. Yakın görme ihtiyacı gündelik hayatta minimalize oluyor.
Ha, teknolojiyle birlikte o zaman yakın görme ihtiyacı arttı.
O zaman elbette o zaman bu ihtiyaç arttı. O nedenle insanlar ne yakın için ne de mümkünse uzak için gözlük veya kontak lens takmak istemiyorlar. Yani bu çok yaygın bir talep. Uzun yıllardır gelişen yaygın bir talep.
Bize düşen de bunu elden geldiğince düzgün şekilde sağlamaya çalışmak. Göz hekimlerinin de temel görevlerinden birisi neredeyse çağdaş sorunlarda bu oldu.
Evet, hekim tabii ki çok önemli. Sizi birçok meslektaşınızdan <clears throat> ayrıştıran noktalar var. Bir yandan da teknoloji de önemli değil mi hocam? Yani şu anda göz tedavisinde, göz kusuru dediğimiz, bahsettiğiniz konuların tedavisinde teknolojinin geldiği nokta epey bir sorunu çözmeye imkan veriyor bize.
Tabii. Tabii ki ileri teknolojisiz özellikle göz kusurlarını düzeltmede göz hekimliği hiçbir şey yapamaz durumda. Sadece yüksek teknolojiyle bunlar sağlanabiliyor. Ama yüksek teknoloji de gerçekten baş döndürücü bir hızla ilerliyor. Bunun da avantajlarını paylaşmak keyifli oluyor tabii.
Evet, mesela no touch laser bunlardan bir tanesi mi?
Doğrudur. No touch laser insanların kafasını karıştıran bir konu. Ben bunu gözlüyorum. No touch lazeri övgüyle bahseden, kullanan göz hekimlerinin sayısı Türkiye'de gittikçe artıyor. Değişik şehirlerde yeni yeni hastaneler bu cihazla başladılar. Devlet hastanelerinde kullanılması yaygınlaşmaya başladı. Şu anda ismini vermem belki doğru olmaz diye vermeyeyim. İstanbul'da iki tane çok büyük eğitim hastanesi, Sağlık Bakanlığı'na bağlı devlet hastanesinde de bu cihaz birkaç senedir gürül gürül çalışır durumda, aktive duruyor.
Ama şu da var hocam, yani bu cihaz da yeni bir cihaz. Sonuçta sizler hekimlerin, bizler hekimlerin de bu konuda biraz kendini geliştirmesi. Yani eğitim bitmiyor tabii bizde mutlaka ama teknolojiye adapte olmak da çok önemli burada diye düşünüyorum.
Elbette tabii ama bunların zaten hizmet içi eğitimleri veriliyor. Üstelik de lazer cerrahisi konusunda deneyimli bir hekimin adapte olmakta zorluk çekmeyeceği yöntemler. Bunlar yalın, basitleştirilmiş, sadeleştirilmiş yöntemler. No touch'tan bahsediyorum.
Merak ettiğim konular var no touch ile ilgili. No touch dokunmadan demek.
Doğru.
Dokunmadan nasıl bir operasyon yapılabilir? Benim şu an çok aklım almıyor.
<laughs> Şimdi ben onu şöyle özetleyebilirim. Bundan yıllar yıllar önce, belki bir 30 sene önce ilk lazer PRK adı altında çıktı. PRK şuydu. Gözün en dışında bir zar var, oraya lazer işlemiyor. O zarı bizim yoldan çıkarmamız gerekiyor. O zaman alkolle biz orayı gevşetiyorduk ve o zarı eriterek oradan temizliyorduk. Sonra lazer yapıyorduk. Buna PRK deniyordu. Sonra bunun bazı sakıncaları, bazı yetersizlikleri ortaya çıktı. Lasik dediğimiz ikinci yöntem devreye girdi. Orada ne yapıyoruz? Elimizde bir cihaz var. Bu cihazla korneadan bir şapka kaldırıyoruz.
O zar dediğiniz tabakayı bu sefer eritmek yerine şapka açıyordunuz.
Zarı kaldırıyoruz. Aynen öyle. Bir menteşeli şapka geçici olarak kaldırıyoruz.
Evet.
Altına lazer yapıyoruz. O şapkayı yeniden yatırıyoruz. O yerine kaynıyor. Lasik ve türevleri böyle çıktı. Sonra bu lasiği acaba keserek, çizerek yapmasak da onu da lazerle çizip yapsak. Yani hem şapkayı kaldırma işlemini lazerle yapsak hem de sonra gözlük düzeltme işini lazerle yapsak. Tamam, femtosaniye öyle çıktı. Sonra yüzey ablasyon dediğimiz yöntemler PRK'nın, yani ilk baştaki bahsettiğim yöntemin çok daha mükemmel hale getirilmiş şekilleri devreye girmeye başladı. Ne yapalım? Biz alkolle eritmeyelim zarı, o zarı bir bütün halinde çıkaralım.
Sonra lazer yapalım kesmeden, yani bir menteşeli şapka gibi dediği, sadece üstteki epitel dediğimiz zarı kaldıralım.
Kesmeden yani bütün halde.
Lazer yapalım, üstüne yatıralım. Bu lasek denen bir yöntem oldu. Çok da popüler oldu, çok da güzel sonuçlar alındı. Ve en sonunda bir cihaz geliştirildi. Almanlar bunu geliştirdi. En üstte bizim devamlı önümüze engel olarak çıkan lazerin çalışmadığı, işlemediği dokuya çalışan bir lazer imal ettiler.
Ha, yani artık bu sefer o açma, çekme falan hiç yok.
Evet. O zaman alkolle silmek, kesmek, şapka kaldırmak, bir bütün halinde kaldırmak vesaire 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 hiçbirisine gerek kalmaz hale geldi.
Hiçbiri gerekmiyor artık.
Hasta yatıyor lazer makinesine, gözüne uyuşturucu damla damlatıyoruz. Yukarıdaki yeşil ışığa, odaklama ışığına bak diyoruz. Düğmeye basıyoruz. Makina bir lazer demeti gönderiyor. Önce bu epiteli işlem yapıyor, düzeltiyor o zarı. Sonra zarın altındaki bölgeyi kendisi düzeltiyor. İş bitiyor. Damlasını hastanın damlatıp kalk diyoruz. Şimdi buna no touch,
Ne kadar sürüyor?
Yani o kadar bir şey anladım. Bunlar hep böyle milimetreden de küçük yüzeyler ama ne kadar kolay ve rahat anlatıyorsunuz.
tabii mikron düzeyinde 1 milimetrenin binde birindeki ölçeklerden bahsediyoruz.
Evet.
2 saniye ile 50 saniye arasında düşüyor, değişiyor süre, tedavi süresi. Eğer küçük bir numara düzeltiyorsanız 2 saniye, büyük bir numara düzeltiyorsanız en fazla 50 saniyede bu işi tamamlayabiliyorsunuz.
Bir dakika olmuyor yani.
Bir dakikanın altında. Üstelik işlem sırasında elinizle göze değmiyorsunuz, cihazla göze değmiyorsunuz, zar kaldırmıyorsunuz, kesmiyorsunuz, çizmiyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Böyle iki eliniz cebinizde iş yapıyorsunuz. Buna tabii no touch'tan başka bir şey denemez. Bunun tabii bilimsel ismi Trans PRK'dır. Trans PRK Almanların geliştirdiği bir yöntemdir. Ve bugün no touch dünyada kullanılıyor mu kullanılmıyor mu diye merak eden kişilere şöyle bir tavsiyede bulunabiliriz. Girip bakabilirler. <laughs> Veya yolları Avrupa'ya düşüyorsa mesela Almanya'da gelişmiş herhangi bir tıp fakültesinin hastanesinin kapısına gidip sizde no touch lazer yapılıyor mu diye sorabilirler.
Evet, arama motorundan bakabiliyoruz.
İngiltere'de Prince Charles Kraliyet Hastanesi'nin göz bölümüyle irtibat kurup siz no touch lazer yapıyor musunuz? Böyle bir şey var mı diye.
Cevaplar nedir? Evet, tabii ki.
Elbette tabii.
Ya ama şöyle bir şey, gözde ilk lazer çıktığında da insanlar korkuyordu. Hocam lazer yaptıracağız ama ileride ne olacak? Şimdi zaten o teknoloji sürekli kendini geliştirdi ve buralara geldi. Yani o birikim alttaki 30 yıl önceki lazer teknolojisi ama hep teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık tamamen kusursuz ve neredeyse hatasız lazerler üretildi.
Evet. Evet. Elbette cihazların gelişimi sürdükçe kusursuzluğunda dibi yok zaten. Hep daha iyi, hep daha iyi, hep daha iyiye gidecek ama mesela hastalardan bazen şöyle bir şey oluyor.
Ya ben bekleyeyim en iyisini olayım lazerin. Bu ben bekleyeyim en iyi bilgisayarı alayım, ben bekleyeyim en gelişmiş cep telefonunu alayım gibi bir talep.
Sonu yok.
Öyle bir şey yok. Yani o sonsuza dek devam edecek.
Sonu yok.
O nedenle var olan makulü yakaladığınız zaman, insanların mutlu olduğu şeyi, başarısı kanıtlanmış olan bir şeyi yakaladığınız zaman bundan yararlanmak istemek gayet doğal.
Mutlaka.
Peki kimler yararlanacak hocam? Yani no touch lazer herkese yapılır mı?
Miyoplar? Yok. Hiçbir lazer herkese yapılmaz zaten. Bakın bir şey de söyleyeyim burada. En iyi lazer yöntemi şudur diye bir cümle kurulması mesela beni çok rahatsız ediyor. Kim kurarsa kursun.
Ama şunu diyebilir miyiz hocam? Kişi özel, sana göre en iyisi bu, sana göre en iyisi bu demek daha doğru belki.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim. Hekim olduğun için bunu tabii sen değerlendirebiliyorsun.
Ben lafınızı kesmiş gibi oldum, kusura bakmayın.
Yo hayır, yani bu ancak bir hekimin kavrayabileceği bir şey oluyor. Kolay kavramıyor diğer meslektaş olmayan kişiler tarafından ama hikaye şu.
Doğru.
Herkes için en iyi lazer farklıdır. O yüzden tek bir lazer en iyi lazer diye lanse edilmemelidir. Böyle bir şey yoktur. Hastanın gözünün değişik özellikleri vardır. Çok sayıda özelliklere bakarız biz ve sonra deriz ki güzel kardeşim senin gözün lazere uygundur ama şu yöntem senin için en iyi yöntemdir. Tabii hastaların belli bir oranında da ki bu %15 civarıdır istatistiksel olarak senin gözüne lazer iyi bir fikir değildir deriz ve lazer de yapmayız. Ama lazer yapacaksak no touch en iyisidir. Lasik en iyisidir. Mesela wavefront en iyisidir. Böyle bir şey söz konusu bile değildir. Kimden bahsediyoruz? Hangi hastanın gözünden hangi gözden bahsediyoruz?
Hangi gözden? Değil mi? Evet.
Her birine farklı bir şey söylemek gerekir.
Magazinsel bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Göz doktorları da lazer ameliyatı oluyor mu?
Genellikle olmazlar.
Evet yani.
Genellikle kaçarlar, ürkerler, korkarlar ama olan da vardır. Benim lazer yaptığım belli sayıda bir göz hekimi popülasyonu var.
Neden peki hocam kaçarlar?
Neden kaçıyor?
Şimdi merak ettik onu.
Şundan geliyor, o çok doğal bir refleks aslında. Çok yakından tanıyorsanız bir konuyu, en girift özelliklerini biliyorsanız en nadir olasılıkları da görmüşlüğünüz oluyor. En nadir gerçekleşen şeyleri. Şöyle söyleyebiliriz. Bir postacının eve mektup dağıtarak, evlere mektup dağıtarak eski usul postacı, PTT'nin bir postacısının pazar günü tatilde yürüyüş yapması talebi gibi oluyor. <laughs> Çünkü lazer bir işlemdir, bir tıbbi işlemdir. Olumsuzlukları da olabilen bir tıbbi işlemdir. Körlük ve benzeri büyük riskler asla içermez ama bazı olumsuzluklar olabilir. Bu olumsuzluklar son derece nadirdir.
Göz doktoru şunu diyebilir belki. Ben görmem lazım benim hastayı operasyon yapabilmem için.
Hayır, o bir yalan olur.
Ya herkesin görmesi lazım ama şöyle bir inanış vardır.
Sadece
Bir şey olacaksa doktora ya da yakınına olur diye bir kötü bir inanış vardır.
o biraz var, o biraz var gerçekten ama asıl bence işin omurgası o değil.
Evet.
İşin omurgası şu, bazı terslikler, aksilikler olabilir hastalarda nadir da olsa ve bunları biz aşarız. Ama bunlar olur ve bir göz hekimi bunların olduğunu görür. Yani 20 bin tane vakada bir tane iki tane bir olumsuzluk görmüştür. Bu zihninde yer eder onun. Ve kendisine lazer yapıldığı zaman bu olumsuzluğu yaşayabilirliğini bilir.
Maalesef.
Oradaki ürküntü öyle bir şey olursa felaketim olur cümlesi değildir.
Evet.
Öyle bir ürküntü yoktur. Ama şimdi böyle bir şey olursa ben bundan 10 gün, 1 ay, 2 ay uğraşacağım Allah diye bir üşengeçlik vardır.
Bazen çok bilmek iyi değil hocam.
Aynen öyledir.
Tamamen konuyu sizin gibi uzman hekimlere bırakmakta fayda var. Çok teşekkür ediyoruz. Operatör Doktor Ertan Sunay, göz hastalıkları uzmanı.
Güzel bilgiler.
Ben de size çok teşekkür ederim çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.